Gerginiz. Doğru, doğru.
Sus! Sus!
Dayı ne yapıyorsun?
Ayran içiyorum.
Öyle ayran içilir mi?
Niye?
Dayı ayran dediğin bardakta olur, leğende değil.
Kızım sen kaçlısın?
iki bin dokuz.
Ben doksan doğumluyum biliyor musun?
Bu arkadaşımız Allah korkusu olan bir eş arıyorum. Bu arkadaşımız Allah korkusu olan bir eş arıyorum. Eşi rahmetli olduğu yaş kırk iki, Sivas merkezde.
Beni dertten derde saldın şu gönlümü.
Şey değil mi? Bu proje ödevi gibi olmamış mı bu?
Çıksanıza kanallara, siz ancak havuzlarda kaşarlık yaparsınız.
Abilere selam çatışmalar.
Ne oluyor ya? Ha bekliyor bak.
Hanımefendi bir yere kadar gitti de eğer karnınız açsa bir döner keseyim size bir yarım. Ne dersin?
Yalnız yaşıyorum. Acil bayan arıyorum. Emekliyim. Apaz oldu. yirmi yıldır yalnızım. Şişman, zayıf. Hiç fark etmez.
Acil.
Beni hatırladın mı?
Doktor hanım şey bu yaram çok kötü acıyor.
Tamam, şimdi sana iki tane ağrı kesici taktım. Birazdan azalacak.
Çok ellerinizle öpüyorum. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizin ne muradınız varsa
öpüyorum diyor ya bir de.
Allah size çok para, çok mutluluk versin.
amin, amin.
Yeni havaya bakın, yeni havaya hadi.
Abi sana da muhabbet şu an evde.
Lan
çıkmıyor. Hayvan. Ne yaptın sana?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ne, ne olduğuna bağlı falan hiçbir şey demedim. Ya hayvanı çek.
yedi liraya döner diyor. Bir de buraya soran mı?
Soramıyorum işte.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi camda yedi liraya döner diyor.
Evet, yedi liraya döner.
iki lira var mı?
Al işte.
Peki ne zaman döner abi?
O biz hangi videoya düştük, ne oluyor amına
Oğlum abi niye teyzene
Bırak artık peşimi, bırak bırak. Bırak peşimi artık, bırak.
Lan oğlum sen ne yap gerizekalı? Araba geliyor lan. Mal. Şşş. Lan Tolga. Ana.
Oğlum bunda sıkıntı yok değil mi lan?
Ben izlemedim kanka.
Alo.
Alo.
Yok.
Yoktur ya, bir şey olmaz ya.
Bu yama bak ne yaptı beni berber sikeyim anasından bunun. Mezarını sikeyim senin, ne yaptın beni bile.
Hey, hey, hey.
Bu reklama bak, Charlie Chaplin oldum. Maykati'de bak. Kapat.
Sikim Charlie.
Kamerada dondu.
Recep, oğlum niye odada yalnız bırakıyorsun kocanı?
Ya boş ver ya, sus.
Kavga ettiniz Recep.
Ya lütfen yapma öyle bir şey. Ben istemiyorum.
Hamburger menü. Yasin spesiyal olsun.
Tamam. Et mi olsun normal şey mi?
Hamburger menü.
Et yani gerçek etten mi yapalım yoksa?
Sadece gerçek etten derken ama.
Her şeyi siktir edin. Bir tek bana özür borcunuz var.
İyi ki doğdun.
Aha kral. Nasıl bir kralsın sen ya? Nice mutlu yıllara var oğlum. Bak annem bana sürpriz yapmış.
Nice mutlu seneler aşkım.
En güzel sürpriz bu işte bak. Görüyor musun hediye?
Evet, kedi arabaya girdi.
Ahmet değil mi bu?
Arabanın kilidini kapatmış. Arabanın anahtarı üzerinde çalışır vaziyette. Ben kaldım dışarıda. Mecburen usta çağırdık. <laughs> Usta kapıyı açacak.
Oğlum bu, ke bu kedilerin bir derdi var amına koyayım. Harbi diyorum.
Bana da atsana.
Tamam usta, atarım. <laughs> Hayret bir şey ya.
Oğlum çıksana kedi, gideceğim gidemiyorum lan, çık lan çık.
Uzaylı kanka bunlar.
Aslında biz inşaatçılar hiç de sizin bildiğiniz gibi kaba insanlar değiliz. Değil mi Halil Usta?
Çekeme.
Oğlum ne oluyor amına koyayım bak. Vallahi gidiyorduk ha. Sünnet videosu attı, atmışlar buraya ya. Allah Allah. Yemin ediyorum bak bir kafa tatiline çıkıyorduk ya. Cem açtı bir şey yok.
Adam-
Ya Cem yayında her şeyi açıyor amına koyayım şimdi. Cem'e örnek verilmemesi lazım burada.
O ne alaka lan?
Yaramsın.
Allah seni belanı vermiyor.
Yaramsın benim.
Al bakalım.
Ah be abi be.
Dostum. Bu senin hakkın. Al. Al bakalım.
Aga be korkuyor lan. Ne oluyor lan?
Ну все, сейчас без сумок останемся. Надо идти.
Yemin ediyorum var ya, köy gibisi yok. Bak doğal şapka. Her şeyin doğalı. Mükemmel. Ne var amına koyayım ya? Hep aşko, evde aşko, burada aşko. Bir bırak peşimi, bir düş, bıktım ya. Efendim aşkım. Ne yapıyorsun? Ne yapayım?
Mazlum götünü bak.
Kardeşim hayırlı geceler. Hayırlı geceler baba. Tüm insanlara ve sevdiğim dostlarıma selamun aleyküm. Kendinize gelin lan.
Evet arkadaşlar. Bugün bütün bahçelerimizi gezdik A T V ile.
fındık A T V bizi göster Yücel abi.
şimdi, Şimdi Avlu'dayız gördüğün gibi. Yavaş git Gökhan. Gökhan yavaş. Yavaş. Yavaş.
Düşecekler şimdi.
Bir şey yok, bir şey yok, kalkma. Bu sıçtık yok.
Harbi bir de nefes nefese kalmışlar ya bir de. Aras üçüncü ayın kutlu olsun canım benim.